Selam.
Aa, Buse? Ay hoş geldin. Bak biliyor musun ben de tam seni arayacaktım gel kahve içelim diye.
Oo, bakıyorum da yüzünde güller açıyor. Bana verecek güzel haberlerim var galiba.
Çok mutluyum.
Bu mutluluğun sebebi beni görmen değildir herhalde.
Aşk olsun Buse, niye öyle diyorsun?
Şaka şaka. Ee, anlat bakalım neler oluyor.
Az önce Tarık'la konuştum.
Ee?
İnanamayacaksın Buse, bana o kadar samimi ve sıcak davrandı ki.
Tarık Sayar'dan bahsediyoruz değil mi? Şu duygularını belli etmeyen soğuk nevaleden.
Aa, sen benim nişanlıma niye öyle diyorsun bakayım?
Tamam tamam bir şey demedim. Bir sözüyle yüzünde güller açtırabiliyor. Meltem, sen bu adama sırılsıklama aşıksın.
Evet, aşığım. Hem de çok aşığım.
Tarık'tan bahsedince kahveleri unuttum bakıyorum.
<laughs> Ya özür dilerim, tamam hemen söylüyorum. Biz iki kahve alabilir miyiz? Sade. Teşekkür ederiz. İşte öyle.
Cansu, bak sakın öyle Arzu Hanım falan demek yok. Arzu teyzeciğim diyeceksin, tamam mı? Ne derse desin hiç sesini çıkarma. Sakın ters bir şey de söyleyeyim deme. Tamam?
Tamam anne, tamam.
Hı. Bak ben şimdi içeri girerim, Arzu ile biraz konuşurum. Ortamı ayarlarım, sonra gelir seni alırım, tamam mı? Sen burada bekle. Merhaba Seher ablacığım. Sen burada bekle. Arzu?
Hoş geldiniz.
Pek hoş gelmedim aslında. Ah ah. Yıllar sonra senin evine böyle boynu bükük, el gibi gelmek de varmış.
Bir şey konuşacağız demiştin.
Konuşacağız Arzucuğum. Konuşacağız. Oturabilir miyim?
Tabii, buyur.
Eğlenceli bir şeyler istiyordun, al bakalım. Okuldan kalan zamanlarım da burada geçerdi. Ne oldu?
Ne mi oldu? Eğlence anlayışın bu muydu gerçekten?
Altı yaşından beri tenis eğitimi alıyorum. Hiç de fena değilim de söyleyeyim.
Ya tamam da ne bileyim. Hiç bana göre şeyler değil. At, vur. Yani hepsi o kadar.
Tenis oynamaktan bahsediyorum. Herkesin yapabileceği bir şey değil.
Emre, farkında değil misin? Sen hayatın boyunca hep ders almışsın. Okulda ders, burada ders. Hep hocalar, hep kurallar, hep sıkıcı sıkıcı işler. Hiç mi kendi kafana göre bir şeyler yapmadın? Ne bileyim böyle hiç mi kural mural olmadan gönlünce yaşayabileceğin bir gün geçmedi hayatında ha?
Seni buradan sonra okuduğum tıp fakültesine götürmeyi planlıyordum. Ama sen böyle deyince bilemedim.
Gel hadi gel.
Nereye?
Senin dünyanı yeterince tanıdık. Şimdi sıra benimkinde.
Peki.